Bu akşamki konumuz mücadele ruhu ve devamlılık ilkesi üzerine olacak. Aslında network marketing ile ilgili çok önemli kurallar aslında bunlar, temel aslında anlayışlar bunlar. Dolayısıyla da biraz bunlara yüzümüzü çevirmek gerekiyor. Bunlar üzerinde de hareket etmemiz gerekiyor diye düşündüm açıkçası ve bunun üzerine de bir eğitim hazırladım. Umarım faydalı oluruz diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Peki, ilk etapta nasıl bir iş yaptığımızın farkına varmamız lazım. Yani hasbelkader bu işte tanışmış olabilirsiniz ama aslında mücadele ruhu ve devamlılığı sağlamak üzerine ilk önce farkında oluyor olmamız lazım. Ne yapıyoruz, nasıl bir iş yapıyoruz? Bunun farkına varmamız lazım. Yaşın, yani yaşınızın, cinsiyetinizin, erkek ya da kadın olabilirsiniz, hangi yaşta olursanız olun, meslek grubunuz neyse, yani çalışma hayatınızda ve eğitim durumunuz her ne olursa olsun, eğer başaracağınıza inanıyorsanız emin olun ki başarırsınız. Çünkü bugüne kadar yüz binlerce kişiden bahsediyorum. Sadece bizim dokunmuş olduğumuz ve bu sektöre biz girmeden önce de yapan kişiler vardı, hala da yapanlar var ve dünyada bu sektörün içerisinde olan milyonlarca insan var. Dolayısıyla bunlardan da aslında yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Başaracağına inanan kişilerin aslında sahnelere çıkıp ödüller aldığı, kariyerler aldığı, iyi kazançlara, iyi seviyelere ulaştığına şahit olduk. Ben kendi gözlerimle şahit oldum. Birçok lider arkadaşım da bunlara kendi ekiplerinde ya da farklı ekiplerde şahit oldu. Dolayısıyla bu cümle çok önemli. Gerçekten başaracağınıza inanıyorsanız ilk etapta bununla başlamak gerekiyor. O zaman başarırsınız. Bizim işimiz ne? Bizim işimiz tavsiye etmek. Görevimiz insanlara sağlık ve finans anlamında fayda sağlamak üzere fırsatı sunmak. Aslında sadece fırsatı sunmaktan söz ediyorum. Satış yapmaya çalışmadan, ikna etmeye çalışmadan karşı tarafı sadece ve sadece fırsatı sunmak bizim görevimiz. Bunu yapabilir miyiz? Evet, tabii ki yapabiliriz. Bu işin aslında en kolay kısmı ama kendi kendimize bazen işi zorlaştırabiliyoruz. Ben de birçok arkadaşımda gördüğüm şeylerden biriydi bu ve bunu düzeltmeye çalışıyorum yıllardır. Yani karşı tarafa herhangi biriyle baş başa geldiniz ve ilk fırsatta veya size işini sorduğunda, işinizi sorduğunda hemen o kişiye satış yapmakla ilgili bir eğilim içerisine giriyoruz ya da bu işle ilgili ikna etmeye çalışıyoruz. Zaten iş kabul görmüş, sizin ikna ettirmenize gerek yok. Yani network marketing sektörü dünyada çok büyük kabul görmüş bir sektör. Dolayısıyla da fayda vermiş bir sektör. Bunun için de sizin artık ikna etmenize gerek yok. Siz fırsatı olduğu gibi paylaştığınızda abartılara kaçmadan zaten karşı taraf da bunu kabul edecektir. Dolayısıyla da eğer bu anlayışı kendi içinize, kalbinize indirip bu anlayışla hareket ederseniz konuşmalarınız, kişiye olan davranışlarınız, tavır ve hareketleriniz tamamen bunun üzerine olursa zaten karşı tarafın büyük ihtimalle organizasyonunuza dahil edebileceksiniz. Eğer karşınızdaki kişinin ön yargılarını ve korkularını ortadan kaldırabilirseniz onu yine organizasyona dahil edebilirsiniz. Çünkü ilk etapta kulağına bazı küpe olan, dışarıdan duymuş olduğu yanlış öğretiler, yanlış bilgiler kişilerde maalesef, özellikle bizim ülkemizde maalesef bu kişilerde olabiliyor. Çünkü bu bizim suçumuz değil, senin suçun da değil, hiç merak etme. Ama daha öncesinde network marketingi kullanmış olan bazı işgüzar şirketler, yani kötü imaj sahibi olan şirketler maalesef ki ülkemizde olumsuz etkilere yol açtığından dolayı network marketingde bazı insanları etkilemiş durumda. Dolayısıyla da ön yargıları mutlaka oluşuyor insanların ya da korkuları oluşuyor. Çünkü bir bedel ödeyerek, yani ürün alarak, ürüne para vererek bu işe giriyorlar. Ama çoğu da bunu bile bilmiyor. Yani benden paramı alacaklar diye düşünüyor bu olumsuz sebeplerden dolayı. Dolayısıyla da ilk etapta bir ön yargıları kırmamız gerekiyor. O ön yargı duvarını kırıp açtığınızda aslında ondan sonra kişi açılmaya başlıyor. Hatta bu işe girdikten sonra ben bu işle ilgili çok kötü düşüncelere sahiptim ama iyi ki de bu işe girmişim diyor. Sonra sahneye çıkıyor, kariyerini de alıyor, ödüllerini de alıyor ve başka insanlara da bu işi anlatmaya başlıyor. Dolayısıyla ilk etapta yapmamız gereken şey ön yargıları ve korkuları ortadan kaldırabilmek. Emin olun kişiler organizasyonunuza dahil olacaklardır. Evet, hayırlı bir işimiz var diyoruz. Bunu çok duydunuz. Doğru, hayırlı bir işimiz var. Çünkü her işin zor yanları mutlaka vardır. Yani hiçbir iş aslında çok kolay sayılmaz. Bizim işimizin zor yanı ise işimizi insanlara anlattığımız zaman duyacağımız hayır cevaplarıdır.
Yani hayır bizim için aslında normal bir düzeye gelmeli işimizde. İlk başladığımız zamanlarda bu işi beraber yaparız diye ümit ettiğimiz birçok arkadaşımız oluyor, değil mi? Akrabamız oluyor, belki kendi ailemizden oluyor. Ben de aynı şekilde kendi ailemle ilk network marketingde bahsettiğimde kendi ablalarıma onlar benimle olmak istemediler. Hayır dediler. Aman beni uzak tut ya da ben senden ürün alırım, sana destek veririm dedi. Kendi ablamlardan söz ediyorum. Dolayısıyla tabii ki bir ümitsizliğe kapılabiliyorsunuz bu sebepten dolayı. İlk başlayan arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Fakat bu doğru değil. Hayır cevabı alabilirsiniz. Hatta bunların çoğu da size akıl da veriyor olabilir. Duymuşsunuzdur değil mi? Sizlerde de vardır. Akıl verir hale geliyorlar. Diyorlar ki ya ben bu işi biliyorum. Bu işte insanların paraları alınıyor. Para kazanamıyorlar. İşte farklı kişilere de bahsediyorsun ama işe dahil olmuyorlar. Dolayısıyla ekip kurulamıyor. Bu işte farklı farklı işte size cevaplar dönebilir, akıl verebilirler. Çoğu akıl verenler zaten bu işi denememiş olanlar oluyor. Sadece kulağına duyduğu, kulağına küpe olmuş bazı cümlelerle aslında hareket ediyorlar. Duymadıkları, daha doğrusu yapmadıkları bu işle ilgili maalesef sizi de bu işten, yolunuzdan caydırabiliyorlar. Bunların doğru olmadığını biliyor olmamız lazım. Hatta bununla ilgili şöyle bir söz var. Cem Yılmaz'ın sözüydü galiba. Beyni yok ama fikri var derler. İşte bazı insanlar maalesef böyle düşünmeden sizi de bu yoldan edebilirler. Belki de hayatınızla oynayabilirler. Dolayısıyla burada işi bilen kişilerden, yani sponsorlarınızdan bu desteği almak en doğru, akıllı yol olacaktır arkadaşlar. Pekala, devam edelim. Eğer 100 tane hayır cevabı almadıysanız henüz bu işe başlamış sayılmazsınız. Yani bugüne kadar 3-5 kişiye söyleyip hayır cevapları aldıysanız, acaba ya düştüyseniz ben bu işi yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum, acaba bu işte başarılı olacak mıyım diye düşünüyorsanız henüz daha işe başlamamış sayılırsınız. Mutlaka bu cümlemi hatırlayın eğer böyle bir yargı oluşursa kafanızda. Çünkü sizce bu işte başarılı olmuş kişiler hiç hayır cevabı almayan kişiler mi? Evet. Bir şöyle bir düşünün bakalım. Yani bu işte ambasador olmuşlar, Black Diamond, Red Diamond, Diamond'lar, Blue Diamond'lar. Bakın bu seviyelere gelmiş yüzlerce arkadaşımız var. Bu kişiler bu başarıları elde ederken acaba bu yolda hiç hayır cevabı almamışlar mı? Sponsorlarınıza, bu liderlere, Diamond'larımıza bir sorun bakalım. Yoksa tüm hayır cevaplarına rağmen mücadele ruhundan hiç vazgeçmeyip yollarına istikrarla devam eden kişiler mi bu kişiler sizce?
Akıl süzgeçinizden bir geçirin. Herkes hayır aldı. Bizler de aldık hayırlarımızı. Ama bunlar tabii ki çok hayırlara vesile oldu bizler için. Bugün çalıştığımız şirketlerin en büyük kariyerlerine ulaşabilir hale getirdi bizleri. Dolayısıyla bu hayırların ne kadar önemli olduğunu düşünün. Bol bol hayırları toplayacağız. Eğer siz de başarılı olmakta kararlıysanız, bu işi sürdürmekte ve bu işte network marketing alanında var olmak istiyorsanız çevrenizden gelecek olumsuz yorumlara ve hayırlara dayanıklı olmalısınız, güçlü olmalısınız, değil mi? Nasıl ki soğuk havalarda kışın dışarı çıkarken üzerimize kaban, mont bir şeyler alıyoruz, değil mi? Neden? Dayanıklı olmak istiyoruz soğuğa karşı. Bunun için aslında nasıl bir eğilim içerisindeyseniz aslında bu işte de dayanıklı olmak için hayırlara karşı bir mücadele içerisinde oluyor olmanız lazım. Unutmayın, ilk zamanlarda size hayır diyen kişiler sizin bir şeyler başarmaya başladığınızı gördükçe zamanla kendi iradeleriyle gelerek sizin organizasyonunuza dahil olmak isteyecekler, dahil olacaklar. Evet, bunları birebir yaşayacaksınız. Burada belki birçok lider arkadaşım var. Bu söylediklerimi birebir yaşadılar. Bizler de aynı şekilde yaşadık. Dolayısıyla belki de aradan bir ay sonra siz ona teklif ettiniz, işinize dahil etmek istediniz ama hayır cevabı, red cevabını aldınız. Fakat aynı kişi sizi izlemeye ve takip etmeye devam edecek. Emin olun bundan. Sizden haber almaya devam edecek. Gizli de olsa haberi olacak ve siz başarmaya başladıkça, çünkü bu işi bilmiyor, aslında merak ediyor ama doğru bir şekilde ona ulaşmadı bu bilgiler. Dolayısıyla bir merak içerisinde ve sizi takip ettikçe de, sizin başarılarınızı gördükçe de artık iradeleri değişecek ve sizin organizasyonunuza dahil olmaya başlayacaklar. Ben 6 ay sonra, 1 yıl sonra ekibime dahil olan, daha öncesinde hayır cevabını aldığım birçok ekip arkadaşım oldu. Ve bu işe dahil olduktan sonra da o kişilerin de başarıya ulaştığını gördüm. Çünkü kendinden daha fazla insanlara ödün vererek anlatmaya başladı. Ben de senin gibiydim demeye başladı. Örnekler verdi. Kendinden örnekler verdi. Hangi duygular içerisinde, hangi düşünceler içerisinde olduğundan bahsetti karşı tarafa. Dolayısıyla da bu kişiler başarıya ulaşan kişiler oldular. Onun için hayır almak aslında hiç kötü bir şey değil. Merak etmeyin, iyi bir şey olduğunu söylüyorum sizlere de. Peki, mücadele ruhu ve devamlılıkla ilgili başarılı olmanın en temel unsuru mücadele etmektir diyoruz.
Birçok başarılı insanın hikayesine baktığınızda geçmiş hayatlarında çok zor şartlardan geldiklerine de şahit olursunuz. Öyle değil mi? Birçok şöyle bir bakın başarı hikayelerinin anlatıldığına, yoksulluktan, fakirlikten, zor durumlardan, belki de ailesinden destek alamamaktan, gerçekten de şartların zorluklarından bahsediyorlar. Ve bu kişilerin başarılı olmaları yolunda ne okudukları okulların, ne hayatındaki farklı durumların ya da zenginliklerinin değil, aslında mücadele ruhlarının ve devamlılık ilkesine sağlam bir şekilde sarılmalarının yer aldığını görebiliyoruz bu başarılarındaki etkenin. Öyle değil mi? Yani bugün baktığınızda Zeki Triko'nun sahibi açıkçası ilkokul mezunu ya da Ford'un sahibi Henry Ford yine ilkokul mezunu. Aslında burada anlatmaya çalıştığımız şey, her ne durumda olursanız olun, hayat şartlarınız ne olursa olsun, hatta zor şartlarda olanlar daha avantajlılar, daha şanslılar. Çünkü kaybedecek çok fazla bir şeyleri yok. Dolayısıyla çok daha fazla sarılıyorlar aslında işlerine ve başarma azimleri, başarma iştahları çok daha fazla oluyor bu kişilerin. Dolayısıyla da başarıya daha yakın oluyor bu kişiler. Onun için hiç merak etmeyin. Sadece hedefinize odaklanın ve o ruhu asla kaybetmeyin. Karanlıkla mücadele etmeyen aydınlığı, zorlukla mücadele etmeyen kolaylığı, sıkıntıyla mücadele etmeyen ise mutluluğu göremez arkadaşlar. Evet, doğa bile müthiş bir denge içerisinde. Mücadele ruhunu gözlemleyebildiğimiz ve aynı zamanda doğal devamlılık döngüsü içerisindedir. Yani bu mücadele ruhu doğanın da her alanında gözlemleyebiliriz ve görebiliriz. Örneğin toprağa atılan bir tohumun değişim geçirerek kabuğunu kırıp toprağa yararak filizlenmeye ve büyüyüp fidana dönüşmesi buna bir örnek, öyle değil mi? Gerçekten de küçücük bir tohum attığınız toprak, hatta toprağın altına ekiliyor ve o toprağa kabuğunu kırıp ilk önce kendine gelip daha sonrasında toprağa yarıp filize, filizden ağaca ve büyümeye, kocaman belki de meyve veren bir ağaca dönüşmesine vesile oluyor daha sonrasında. Kuşların uçmaya başlamadan önceki ilk kanat çırpışları, bunları düşünün. Ne kadar zor değil mi? Yani kendilerinin yine yumurtadan çıkıp annelerinin onlara biraz destek olması, hatta çok yüksek yerlere bu yuvaları yaparlar. Oradan aşağıya düşer ve o havada artık kanatlarını çırpmaya başlar ve sonrasında belki sendeleyerek, belki birkaç yere çarparak en sonunda uçmaya başlar. Dolayısıyla bu da aslında doğanın güzel bir örneği. Bunun dışında antiloplar, ceylanlar, onlara baktığınızda yine yırtıcılara yem olmamak için doğar doğmaz ayağa kalkıyorlar. Dakikalar içerisinde sürüye katılıp koşar duruma geliyorlar. Çünkü neden? Çünkü yem olmamak için, değil mi? Yırtıcı hayvanlara, aslanlara, kaplanlara. Aslında doğada da bu mücadele ruhu birçok, bu denge birçok şeyde var. Bunların hepsi bize aslında örnek teşkil ediyor. Dolayısıyla da işimiz gerçekten buna bağlı oluyor. Peki bununla ilgili, özür dilerim, bununla ilgili hemen bir videoda izlettireceğim, kısa bir video.
Şu deliği görüyor musun? Bir güve çıkmak üzere. Şu anda içinde mücadele ediyor. Kozanın kalın kabuğunun içinden kendine yol kazıyor. Ona şimdi yardım edebilirim. Bıçağımı çıkartıp ağzını yavaşça genişletirim ve güve özgür kalır. Ama hayatta kalamayacak kadar zayıf olur. Mücadele doğanın güçlendirme yöntemidir.
Mücadele doğanın güçlendirme yöntemidir diyor. Yani aslında belki yaşadığınız birçok zorluklar size ters gelebilir. Ya tüh, başkaları belki çok daha rahat bunu yapıyor diyebilirsiniz. Ama aslında hayat sizi güçlendirmeye çalışıyor. Eğer mücadele ruhunuz var ve devamlılık sağlamak üzere kararlıysanız hiçbir koşuldan korkmanıza gerek de yok. Çünkü yaşadığınız bu zorluklar sizi daha güçlü ve daha deneyimli bir hale getirir ve artık başarı kaçınılmazdır. Hani bir söz var ya, seni öldürmeyen şey güçlendirir diye. Gerçekten böyle. Hayatta yaşadığımız birçok zorluklar peşinden aslında bize kolaylıkları da getiriyor arkadaşlar. Eğer işimizde devamlılık ilkesine sarılır, kararlılıkla yolumuza devam ederseniz yaptığınız işte sürdürülebilir bir organizasyon yapısı kurarak hayallerinize ve hedeflerinize dolayısıyla da başarıya ulaşırsınız. Bu mücadele ruhu ve devamlılık ilkesi en önemli kurallardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Oh, özür dilerim.
Hey, dikkat et.
Eve gitmeye çalışıyorum. Nemo? Nemo?
Nemo yaşıyor.
Dory? Nemo! Nemo! Geliyorum Nemo! Nemo! Oh, şükürler olsun. Tamam evlat. Hepsi geçti.
Geri dönün! Yanlış yere gidiyorsunuz.
Çabuk kaç! Dory!
Gel hadi. Dory!
Yo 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 Dory!
Baba, ne yapacağımızı biliyorum.
Nemo! Yo!
Bütün balıklar aşağı doğru yüzmelerini söyleyeceğiz.
Hemen oradan uzaklaş!
İşe yarayacağını biliyorum.
Hayır, seni tekrar kaybedemem.
Baba, vakit yok. Dory'yi kurtarabilmenin tek yolu bu. Başaracağımdan eminim.
Haklısın. Tabii başaracaksın.
Uğurlu yüzgeç.
Hadi çabuk.
Hadi aşağı doğru yüzmelerini söyle.
Hadi, oğlumu duydunuz ya. Hadi.
Dory, herkese birlikte yüzmelerini söyle.
Aşağı doğru yüzün.
Aşağı mı?
Ne dediğimi anlamadınız mı? Aşağı. Yüzün. Aşağı.
Herkes aşağı yüzsün. Hadi aşağı doğru yüzün.
Aşağı değil mi?
Aşağı.
Yüzün. Yüzün. Aşağı. Yüzün. Yüzün. Aşağı. Yüzün. Pes etmeyin. Yüzmeye devam. Yüzmeye devam. İşte oldu.
İşe yaradı.
Yüzmeye devam edin. Hadi devam edin.
Hadi baba.
Evet, harikasın evlat.
O benim babam.
Hadi çocuklar dibe inelim. Yüzmeye devam.
Yüzmeye devam et, yüzmeye devam et.
Çok az kaldı. Yüzmeye devam.
Evet, yüzmeye devam et, yüzmeye devam et. Ne yapacağız o zaman? Yüzmeye devam edeceğiz, değil mi? Birinci yılımız nasıl oldu? Yüzmeye devam ederek oldu. Yeni bir ikinci yıla giriyoruz şimdi. 15 Nisan itibariyle ilk senemizi tamamlamış oluyoruz. Yani 3 günümüz var. Bugün 12 Nisan. Dolayısıyla da şöyle bir düşünün, geriye doğru baktığımızda bir yılda neler yaptık?
Bir yılda o kadar çok şeyler yaptık ki Türkiye'nin zirvesine oturdu. Bu şirket hiç yoktan var oldu gerçekten de. Çok zorlu aşamalardan geçti. Bir sürü dışarıdan bazı müdahaleler oldu. Rakiplerden karalamalar oldu. Neler neler yaşadık şu bir yılın içerisinde ama yılmadık. Devamlılıkla, devamlılık ilkesiyle, mücadele ruhuyla hep birlikte tüm lider arkadaşlarımızla birlikte şirketimizi bugünlere taşıdık. Bir kişiyle başladı, 100.000 kişiye çıktı ve bugün 100.000 kişiyle XRA Global'i tüm dünyaya taşıdık. 67 ülkede varlığımız var. Birçok ülkelerde ofislerimiz var, bölge müdürlüklerimiz var ve ülke müdürlüklerimiz var. Dolayısıyla bir yılda bunları yaptıysak önümüzdeki yıllarda neler yapacağız? Bunun için şirketimize güveniyoruz, başkanlarımıza güveniyoruz. Dolayısıyla da şirketimizin vizyonunu biliyoruz. Bunun için bu yola çıkmıştık. Şimdi önümüzde birinci yıl kutlamamız var, lansmanımız var. Lider arkadaşlarımızla orada olacağız ve ikinci yıla başlangıç yapacağız. 22 Nisan'da Allah nasip ederse Ankara'da gerçekleşecek. Crown Palace Otel'de gerçekleşecek ve ikinci yılımıza da başlayacağız. Aslında henüz daha fırsat kaçmadı. Bugün belki ilk defa aramıza katılan, ilk defa yeni kayıt olan arkadaşlarımız var. Fırsat daha yeni başlıyor. Çünkü farklı firmalarda çalıştığım dönemde bir şirketin 10-11. Yılında bile o şirkete gidip kaydolmuştum ve başlamıştım. Öyle düşünün. Bugün daha birinci yılında olan bir şirketten söz ediyoruz. Onun için fırsat çok büyük. Herkes için açık. Bugün sıfır noktasında ilk defa network'e başlıyor olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama yarın bütün herkesin üzerinde ya da birçok kişiyi elimine etmiş bir lider haline dönüşebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde, sizin mücadele ruhunuzda ve sizin kararlılıkla devamlılık sağlamanızda arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum bu akşam bize vakit ayırdığınız için. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.